Selam aleyküm. Sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bizi soracak olursanız biz de konserve yapıyoruz. Allah razı olsun, komşularım gelmiş bana yardım ediyorlar. Benim bahçemde yapıyoruz. Arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedik bu güzellikleri. Bir kasa domates aldım arkadaşlar. Kilosunu beş T L'den. Çok güzeller. Konya Ereğli domatesi. Görüyorsunuz maşallah. Harika görünüyorlar renkleri. Alın boşaltın kızlar. Heh, tamam. Onları al üstünden. Heh. Yanmasın. Lili nigir ona. Evet arkadaşlar, domatesi biberlerle buluşturduk.
Dağlarda insan insan yamandır yaman.
Köy insanı daha güçlü, daha kuvvetli, sağlam. Bizim gibi şey değiller. Ham puç değiller. Allah güç kuvvet versin. İmran'ı acı. Evet arkadaşlar, kavanozlarımızı yıkadık. Suları aksın. Biraz geç oldu ama serinlik oldu. Hava serin. Dedik burada yapalım.
Ve sol çili mahane dor çab.
Canım kirleniyor.
Bo tirsiye nivo dişaviye.
Hmm.
He. Te şuşo bine kan berdine şavaji.
Şeylere yetmez zaten. Hani bu şişe.
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Şişeler ne kadar mesela?
Hedur ne diyor? Ne diyorsun sen? He? Hala hala.
Ne diyor?
Diyor hepiniz konuşuyorsunuz, kafam karıştı.
Oo.
Efendim Yusuf.
O ne diyor?
Kurbanı bana hadi. Avar خدور که کتابک شن مارا. Komşu. Pem خبر دا یازمن خوش دور لک. اتاک خوش بر دا کتا دور بکشین کابین و کان کمنا. Ma sen akrabalarını da seyrediyor bazıları.
Kirliyor.
Senin akrabalar da seyrediyor. Torunlar.
Ben sana şey attım o zaman ses kaydı sen Maraş'tayken.
He.
Dedim o köydekilere söyle bana abone olsunlar. Sen dinleme, bakmamıştın, internetin yoktu herhalde.
He şey o. He, tü, bir şey tülüm bilir.
He.
He, internet orada olmuyor.
He.
Bir
Evet, evet arkadaşlar. Bugün de komşum yapıyor menemen, konserve.
Ee,
<laughs> Merhaba de komşu.
merhaba.
<laughs> Takipçilerime.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de konserve yapıyoruz arkadaşlar.
Tabii şeyin oldu altının.
He, biraz pişsin daha.
He.
Az.
Şeyine böyle lezzeti nasıl bak? Az dediler de şey, bence konserve güzel oldu.
He. Ay, bay bay yap. Bay bay yap ki baba seni seyretsin.
Ağaca bak hele.
Seni seyretsin. Bu da komşumun torunları arkadaşlar. Bunu, bu da Emir. Bu da başka bir komşumun oğlu. Ne? Söyle. Sen bamya da almışsın. Kaça aldın?
Vallahi yirmi beşte, yirmi ikide mi verdi?
He, halden aldın.
Yo yo buradan Hacer verdi.
He, Hacer bugün aldın.
Anne, he.
He.
Anne büyükler dedi ikiye üçe bölme alsınlar yani şey.
He.
Tadına baktım.
He. He, iyi yapmışsın. Güle güle yiyin inşallah.
Anne bir dizim getireyim sizin oraya.
Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin cümlemize. Ne? Evet arkadaşlar. Börümce doğradık. Oğlum getirdi. Ona da bir arkadaşı getirmiş köyden. Çok güzellerdi. Böyle sarartacağım. Üstüne biraz da domates ekleyeceğim arkadaşlar. Beraber poşetleyip buzdolabına koyacağım. Allah nasip ederse hayırlısıyla. Rabbim cümlemizin hazırladığı erzakları, konserveleri, kışlık her ne varsa erzaklarımızı ağız tadıyla yemeyi nasip etsin arkadaşlar. Amin. Kazasız belasız. Bu biraz daha şey olsun. Kaynasın arkadaşlar. Domatesi sonra ekleyeceğim. Çünkü onu pişirmişiz. Bu da turşu. Kızım getirmiş. Sıcak suyla basmış. Arkadaşlar. Burada da közlenmiş biber var. Akşam menemen yaptık. Köz vardı. Ben közledim. Bunları da şimdi poşetleyeceğim arkadaşlar. Derin dondurucuya kaldıracağım inşallah arkadaşlar.
Sonbahardır. Vallahi iş bitmiyor. Onu yap, bunu yap. Maşallah bitmiyor bir türlü. Bugün de yine patlıcan aldım. sekiz kilo patlıcan, altı kilo biber. Hayırlısıyla bakalım onları inşallah. Bir kısmını kızartacağım, bir e, karnı yarıklık yapacağım, bir kısmını da közleyeceğim arkadaşlar. Dolaba koyacağım inşallah biberle beraber patlıcanı.
Ama biz de buraya ne diyorsun? Biz de ne diyorsun?
Rengi dönmeye başladı arkadaşlar. Maşallah.
Parası yok. He?
Talha, Talha, bir gel hele babacığım.
He? Altı. Var. Var.
Oğluşum, gel şu menemeni bana getir.
He? Yok. Ne?
Şu tava bak, orada tava var ya. O tavayı al gel, kapaklı.
Hangisi? Bu.
Yo yo öbür öbür tek olan.
Bu.
He, onu al gel. Buraya bırak. Menemenimiz arkadaşlar.
Hı?
Akşam yaptım. Kavanoz doldurduk. Fazla kavanozlarım yetmedi daha doğrusu. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz börülcenin üstüne dökeceğim.
O duruyor.
Çok koymayacağım arkadaşlar.
Bu abi.
Bence bu kadar yeter. Biraz daha koyayım.
Evet arkadaşlar. Börümcem pişti. Bence yeter bu kadar. İnşallah Allah nasip ederse ne zaman yersek o zaman da bir miktar pişireceğim. Arkadaşlar dün çok kötü şeyler oldu. Bir yandan kızım kaza yapmış Diyarbakır'da işe giderken. Şehir içi minibüsü kızın arabasına vurmuş. Kızı içinde üç yaşında. Kendisi hamile. Allah esirgemiş. Yine çok şükür. Onlara bir şey olmamış ama araba bayağı hasar görmüş. Ondan sonra ben de artık domatesi falan almıştım mecbur. Menemen yaptık. Sizinle paylaşacağım şimdi o videoyu. Zaten karanlığa kaldık gece. Dibini tuttu. Leğenimiz, içinde pişirdiğimiz leğen dip tuttu arkadaşlar. Karanlık olduğu için görmedik, kavanozları doldururken sabah gördüm. O karalar hep karışmış menemene. Hayal kırıklığına uğradım inanın ki. Aceleden geç olmuştu diye ateşi de harlı yaptık. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde ablanıza, Zübeyde teyzenize. Allah hepinizden razı olsun. Yurt içinden, yurt dışından beni takip eden takipçilerimden Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi vermesin arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.